Evet değerli izleyenlerimiz, merak edilen aile destek programı ödemeleri ne zaman yatacak? Ekim ayı E-Devlet ile iki bin yirmi iki aile destek paketi başvurusu nasıl yapılır, şartları neler? Detaylar videomuzda. Kaynak: Sabah gazetesi, tüm sorumluluk kaynağa aittir. Aile destek programı başvuruları E-Devlet üzerinden alınmaya devam ederken ödemelerin yükseltildiği de açıklanmıştı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından dört yüz elli bin altı yüz lira olan destek tutarı sekiz yüz elli bin iki yüz elli liraya yükseltilmişti. Ekim ayının ilk haftasının geride kalması ile birlikte aile destek programı ödemeleri hakkında araştırmalar yapılıyor. İlk ödemelerin Temmuz ayında yapıldığı bilinirken yeni ay ile birlikte aile destek programı ödemeleri yattı mı? Aile destek paketi başvurusu nasıl yapılır, şartları neler? Sorularına yanıt aranıyor. İşte aile destek programı paketi ödemeleri ve başvuru bilgileri. Bakan Yanık açıkladı, programımızı genişletiyoruz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, küresel ekonomik dalgalanmalardan ihtiyaç sahibi ailelerimizi koruyabilmek için desteklerimizi sunmaya devam ediyoruz. Türkiye Aile Destek Programı'yla büyüyen ve gelişen Türkiye'mizin refahını vatandaşlarımızla paylaşmaya devam ediyoruz. Programımızdan daha fazla vatandaşımızın istifade etmesi için mevcut bütçemiz on beş milyar liraya yirmi beş milyar lira ilave ederek programımızı genişletiyoruz, dedi. Bu doğrultuda dört yüz elli ila altı yüz lira olan destek tutarımızı sekiz yüz elli ila bir virgül iki yüz elli liraya yükseltiyoruz. Çocuk destek bileşeni kapsamında hanelerde bulunan çocuk sayısına göre hanelere aylık üç yüz elli lira ile altı yüz elli lira aralığında destek vereceğiz. Bu kapsamda bir ila iki çocuklu hanelere üç yüz elli lira, üç çocuklu hanelere dört yüz elli lira, dört çocuklu hanelere beş yüz elli lira, beş ve daha fazla çocuklu hanelere altı yüz elli lira ilave destek sağlayacağız. Yeni tutarlar da Kasım ayı ödemelerine yansıtılacaktır. Aile destek yardımı başvurusu nasıl yapılır? Aile destek programı başvuruları, E-Devlet kapısı üzerinden ya da ikametgah adresinin bağlı olduğu üç bin iki yüz doksan dört sayılı kanun kapsamında kurulmuş Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na yapılabilmektedir. Aile destek programı başvuru şartları neler? Başvuran kişinin Türk vatandaşı olmaması, mavi kart sahibi olması, yerleşim adresinin yurt dışında olması, on sekiz yaşından küçük olması, hanesinde memur, kamu işçisi, noter veya muhtar olarak çalışan ya da yurt dışında çalışan, yurt dışı borçlanan yahut özel sandıklar kapsamında olan kişi ya da kişilerin bulunması durumlarında başvurular değerlendirmeye alınamayacaktır.
Bunun yanında başvuranın, cezaevi ve tutukevinde bulunan hükümlü veya tutuklu olması, öğrenci yurtlarında kalan öğrenci olması, yetiştirme yurdu gibi bakım kurumunda bulunan kişilerden olması ve zorunlu askerlik görevini ifa eden er, erbaş statüsündeki askerler olması halinde başvurular hane yaklaşımı çerçevesinde değerlendirilemeyeceğinden bu kişiler program kapsamı dışında tutulmuştur. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan kritik aile destek programı açıklamaları. Kabine toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan aile destek programı hakkında da açıklamalarda bulundu. Açıklama şu şekilde. Türkiye Aile Destek Programımızın kapsamını geliştiriyoruz, bütçesini de kırk milyar liraya yükseltiyoruz. Böylece toplam hane sayısını yaklaşık onda birine kavuşacak etkinliğe kavuşturuyoruz. Çocuklarımız için ilave destekler getiriyoruz. Elektrik tüketim desteğinden aile desteği programına dahil olan aileler de yararlanabilecek. Aile destek paketi ödemeleri ne kadar? Destek programı kapsamında gerekli şartları karşılayan ihtiyaç sahibi haneleri on iki ay boyunca süreli ve düzenli destekleyeceklerine dikkati çeken Yanık, Türkiye Aile Destek Programı kapsamında hanede kişi başına düşen aylık gelirin, net asgari ücretin bir bölü üç, ü yani bin sekiz yüz otuz üç virgül kırk beş liranın altında olması durumunda dahil olunan gelir aralığına göre, haneye aylık dört yüz elli milyon beş yüz bin beş yüz elli veya altı yüz lira olmak üzere destek vereceğiz. Şartların sağlanması halinde verilen destek yıllık beş bin dört yüz ila yedi bin iki yüz lira arasında değişecek ifadesini kullandı. Kişi başına düşen aylık gelir aralığı aylık destek tutarı dört yüz elli ve altı, altı yüz T L. dört yüz elli T L dokuz yüz on bir T L arası, beş yüz elli T L. dokuz yüz on bir bin üç yüz yetmiş iki T L arası, beş yüz T L. bin üç yüz yetmiş iki T L bin sekiz yüz otuz üç T L arası, dört yüz elli T L.